Ohoho, etler var ya nar gibi kızardı. Ne yapıyorsunuz 2 saattir ya? Lan geçsene.
Ha, etler nar gibi kızardı, nar gibi yiyeceğiz bal gibi.
Aynen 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 öyle, hop.
Nasıl?
Rod, biraz da sen şu mangala geç ya.
Tamam kanka geçeriz ya, az oynuyoruz işte. <laughs>
Hadi beyler acıktık.
Aa, benden kurtulabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Siz şimdi görürsünüz. <laughs> Bebeğim diye beni dikkate almıyorsunuz demek ha? Bakayım, kimse yok etrafta. Aa! <laughs> Nerede benim patlayıcılarım bakayım. Şunlara yandan bakayım. <laughs> Bakalım, yaklaşalım şuraya. Oo, bunlar ne yapıyor böyle, oynuyorlar. Ah, şuraya da koyayım.
Yalnız etler var ya çok iyi pişti ha.
Buraya da koyayım. <laughs> Beni görmediler değil mi? Kimse yok. Tamam, şunları da koydum. <laughs> Geri çekil ve patlat şimdi. Ateş.
Ana!
O ne lan?
Aa, ne oldu bize ya?
Ah!
Aa.
Benim!
Oo, ne oldu böyle?
Anam anam gittim ben. Ne oldu lan?
Scary Teacher, kesin bu uzaylıların işidir ha.
Uzaylı mı? Ulan çabuk gidelim. Uzaylılardan soracağımız hesap var.
Aynen arkadaşlar, hadi gidelim, kesin uzaylılar yapmıştır ha.
Hehe. Peşime düşün lan. Hızlı gidelim. Sinir oldum lan. Beni niye yerden kaldırmadınız?
Ya biz de zor kalktık Scary Teacher.
Nasıl zor kalktınız lan? İkiniz de ayaktaydınız.
Doğru söylüyor Scary Teacher, zor kalktık, herkes zor kalktı.
O zaman.
Şu buradan baksana, buradan patlamış.
Aa, bu ne lan? Şuna bak. Lan birisi buraya dinamit koymuş, bir de ateş etmiş lan.
Aynen öyle arkadaşlar. Kesin uzaylılar uzaydan ateş etti ha. Ulan o uzaylılara bulaşmasaydık keşke ya.
He. Bana bulaşmayacaktınız lan. Hehe. Scary Teacher'ın sinirli halini göreceksiniz. Atlayın gençler. Gidiyoruz. Hadi.
Geldim geldim.
Arkadaşlar ya, arkadaşlar bakın uzaylılar, dur geliyoruz ya, geldim.
Tut. Tut.
Ya, ne oldu?
Hadi binin lan.
Bindim ben.
Anam. Hello neighbor.
Oh tamam, ben de bindim dostum.
Ne yapıyorsunuz lan 2 saat?
Ya yürüyoruz işte ya.
Hadi gelin.
Zaten patlamanın şokunu üstümüzden atamadık.
Aynen öyle ha.
Bak bak uzaylı şu bak şu su kulesinin orada uzay gemisini koyuyorlar hep.
Aynen.
Bak bak bak, uzay gemisi yukarıda, görüyor musun?
Kesin orada bir... Aha gördüm gördüm.
Şunlara dersini verelim.
Orada bekçi bir uzaylı vardır.
Onlar yanlış kişiye bulaştı. Arkadaşlar uzaylılar da olmayabilir, bakın günahını alıyoruz ama.
Lan başka kim olacak lan?
Ya Rod saçmalayıp durma ya.
Hadi beni burada bekleyin, tamam mı?
Yok yok, biz de geleceğiz.
Hadi gelin lan gelin.
Anca beraber kanca beraber Scary Teacher.
Hola. Lan. Yeşil kafa.
Uuu, Scary Teacher hoş geldin.
Bana bak lan. Ne hoş geldim lan. Kim?
Bir bebek sizin evinize saldırı düzenledi. Uzay gemimizden gördük.
Ne bebeği lan? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo.
Ne bebeği? Siz zaten herkesi bebek yapmıyorsunuz mu lan? Sizin yüzünüzden oldu bu saldırı. Kim saldırdı lan bize? Hangi adam?
Bir tane bebek bilmiyor.
Al lan sana.
Anam.
Bu doğruyu söylemediğin için.
O Scary Teacher.
Hadi gidiyoruz.
Yalnız şu yeşil gözlü bebek vardı ya, canavar bebek.
Evet.
O hani bir kere seni tehdit etmişti ya.
Ana lan bebek var o.
Olabilir mi yani? Doğru söylemiş olabilir mi?
Lan bu uzaylılara anam lan.
Anam! Lan beni ittirdin.
Ayağımın altından.
Ama var ya, doğru söylediyse uzaylıları da kendimize yok yere düşman edindik ha.
Ana.
Arkadaşlar durun, beni bekleyin. Yalnız Hello Neighbor doğru söylüyorsun ha.
Bir dakika.
Uzaylı doğru söylediyse yok yere onu kendimize düşman edindik.
Lan nasıl olacak? Uzaylılar da bebek yapıyor insanları. Yani uzaylı bir arkadaşı saldırmıştır bize kesin.
Bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Neyse Scary Teacher, hadi bas gaza. Bas şu sarı yeşil gözlü bebeğin evine gidelim.
İçime bir kurt düşmedi değil ha. Hadi gidelim bakalım şu bebeğin de bir hesap soralım bebekten.
Onun evi de kapalı bir yerdeydi ha. Ben biliyorum bak, dümdüz devam et. Şu dağcıların oradan geçtik mi?
Tamam.
Yok, aa bak burası.
Geçelim bunları. Aha bura mıydı?
Aa, adamın kapıyı kırdın ha yani bebeğin.
Lan bebeği sessiz olalım, ağlatmayalım.
Arkadaşlar sessiz olun.
<laughs>
Sessiz olun ama bu bebek çok tehlikeli diye ben bir şeyler duydum ha.
Ne tehlikelisi lan? Bebek işte. Bebek ne kadar tehlikeli olabilir?
Aa, bu ne be? Ne gürültü? Evime geldiniz demek. Ha, siz görürsünüz lan. Hayvan yapma silahımla sizi hayvanlara çevireceğim. Şşt, bakın lan buraya.
Anam o ne sesi geldi lan oradan?
Ha.
Bilmiyorum, bir yerden ses geldi ama.
Kimsecikler yok. He, silahımı ateşleyeyim bari. Ha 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 ha. Sizi gidi siziler. Alın lan size.
Arkadaşlar burası boş gibi ha.
Alın lan.
Ana!
Lan miyav. Lan miyav oldu.
Hav anam, ben hav oldum lan.
Ha, evime böyle giremezsiniz.
Sen mi bize saldırdın hav?
İşte bendim o saldıran. Ha ha.
Arkadaşlar bize saldırmış.
Lan miyav. Eski halime çevir lan beni miyav.
Hav, ne zaman eski halimize döneceğiz? Hav.
Lan bana bak bebek. Ah kaçırıyorum bir dakika. Lan bebek bana bak.
Scary Teacher, sen galiba bitli bir kedi oldun.
Ha. Sus lan, pirelendim herhalde. Ay kedi olmak ne iğrenç.
Ha ha ha. Nasıl güzel oynuyor muydunuz barbekü partisinde?
Lan miyav.
Aa buymuş. Hav.
Arkadaşlar buymuş ya, yok yere uzaylıları kendimize düşman edindik.
Aha.
Şimdi çıkın gidin evimden lan.
Scary Teacher.
Ay kaçırıyorum lan ben.
Scary Teacher, sen uzaylı kedi halinle araba kullanabilir misin?
Ne var? Ne? Bilmiyorum, deneyeceğiz.
Ya bundan uzak duralım Rod, bu bitli bir kedi.
Hadi gidelim.
Bence de, bence de, bence de.
Çabuk. Lan gelin lan peşimden.
Çıkın gidin lan evimden.
Ana ulan bebek, biz senden intikamımızı alacağız. Ya bak Scary Teacher.
Bakıyorum buradan, hadi git pis kedi.
Ana.
Lan bana pis kedi dedi bu. Sensin o pis kakalı. Aa!
Scary Teacher.
Ha.
Scary Teacher.
Ha, demek öyle ha. Gidin lan buradan.
Scary Teacher.
Lan gelsene peşimden.
Geliyoruz, bir dinle beni.
Ne?
Bu kediliğin köpekliğin dönüşme silahın etkisi suya girince geçiyordu he.
Ne diyorsun? Emin misin?
Evet öyle biliyorum ben. Öyle duymuştum.
Su bulalım. Anam! Lan in lan aşağı.
Ay ay. Hayır gidemezsin. Hayır bu arabayı çalamazsın. Çekil şuradan.
Scary Teacher, biz ne yapacağız?
Ben de inmeyeceğim asla.
Biz binemeyiz ki, patilerimiz kapı açamıyor.
Aa! Olmadı. Neyse çocuklar siz bekleyin.
Ya dostlar biz burada köp avlamadan da duramıyorum.
Now.
Ha ha Sen nasıl attım ama kedi?
Scary Teacher, şurada bir su görmüştüm, gel girelim.
Nerede su? Hadi gidelim suya.
İleride ileride.
<laughs> Hadi suya gidelim.
Aa, araba çarptı.
Aa!
Ya dikkat etsene, burada hayvanlar var, yani biz varız.
Anam. Hayvanlar ve bu canavar bebek var. Canavar bu canavar.
Ana Rod bayıldı baksana.
Rod kalksana.
Rod iyi misin?
Ben.
Rod.
Rod kalk.
Anam lan dikkat etsene.
Ay ne biçim bir araba bu ya? Bana çarpmayın, şunlara çarpın. Ay.
Bize ne çarpıyor?
Ben hadi gidelim çocuklar. Bir su bulmalıyız, tamam mı acilen?
Şunun evin havuzunda vardı.
Sonra senin canını okuyacağım ben bebek.
Ha, bekliyorum bekliyorum. Sizi zavallılar sizi, hayvanlar sizi. Ha.
Ben.
Ulan bizi niye hayvan yaptın? Isıracağım bunu.
Şimdi çok sinirlendim. Ah kaşınıyorum.
Seni pireli kedi, pireli kedi, pireli kedi.
Bana
Aha su buldum, gidiyorum suya. Ben gidiyorum. Anam. Ay suyu hiç sevmem. No. No. Kedi gibi hissediyorum hala. <laughs> Neyse eski halime döndüm. <laughs> Çocuklar.
Ha, olamaz. Hayır. Silahımın etkisi geçti. Al lan sana. Sen kedi olacaksın. Tamam mı?
Aa, lan sen kime vuruyorsun lan?
Scary Teacher biz de dönüştük, geliyoruz.
Velet. Allah sana.
Aa, koş koş.
Ha.
Ha geldik Scary Teacher, yettik yettik. Ulan lan ulan al lan sana, al sana.
Şimdi böcek yapma silahımı çıkaracağım.
Lan ne diyor lan bu?
Oo çocuklar, bu bebekle bir olmayalım, gene bize saldırır falan, kaçalım.
Ulan bu bebekle bizim başımız belada ha. Ne yapacağız bununla?
Kaçalım kaçalım, ben ona sağlam bir tane şamar attım.
Hadi gidelim.
Bu zaten bebek değil bu. Bu bir canavar.
Canavar lan.
Arkadaşlar basalım gidelim, kaçalım, biz bununla baş edemeyeceğiz ya.
Gelin lan buraya. Şimdi sizi birer böceğe çevireceğim.
Bas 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 gaza Scary Teacher.
Hadi hadi gidiyoruz çocuk.
Anam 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 geliyor böcek.
Gelin yakalayacağım sizi.
Ay çok korkuyorum ben.
Ha! Sizi küçük böcek gibi ezeceğim.
Ay ben de korktum. Ben de korktum gerçekten, bu ne böyle ya?
Anam. Lan böcek yaparsa eski halimize de dönemeyiz ha.
Ulan Scary Teacher, ulan Scary, bak uzay gemisi yukarıda.
Anam.
Uzaylılar bizi takip ediyor. Ulan var ya, senin yüzünden uzaylıları da kendimize düşman ettik durduk yere ya.
Lan çok kötü bir iş oldu ha.
Oh Rod, olmadı bunu satalım biz ya.
Huu, demek buraya gittiniz he? Sinyallerimiz buradan alıyor sizi. Scary Teacher, Hello Neighbor, Ice Scream Rod, gücünüzü göreceksiniz. İn bakayım.
Çok iyi söyleme. Çekil önümden.
Sen görmüyor musun, ben uzaylıyım, bak kafana vururum ha.
Ne uzaylısı kardeşim?
İn çabuk in.
Anam bu ne lan?
Yeşil uzaylı, yeşil uzaylı dansımız bile var bizim. Bütün galaksiyi kasıp kavurdu.
İmdat!
Şu bebeğin yanına gideyim ben. O bebekle işbirliği yapayım bari.
Yo hadi dostum, gidiyorsan git.
Dur da acemiyim ya. Ha bebek. Bebek.
Ha geldim, bekle bekle beni.
Bak Scary Teacher sana saldırdı biliyorum ben.
Bana çok kötü saldırdı. Tokat attı bana.
İkimiz işbirliği yaparsak onları durdurabiliriz.
Ha, onlardan nefret ediyorum.
Senin canavar zekan, benim de uzaylı zekam bir araya gelecek.
Ha ha. Harika.
Bak uzaylı silahım var benim böyle, gördün mü?
İmdat!
Lazer atıyor, gördün mü?
Oo, çok güzel. Benim de bazı silahlarım var. Çok acayip.
Gördüm gördüm, hayvan yapan.
Evet, nereden biliyorsun ya?
Ve uzay gemimizle sizi takip ediyoruz 2 saattir, ne haber?
O zaman biz seninle çok iyi arkadaş olacağız desene.
Aynen, benim adım uzaylı Guri.
Benim adım da Düşman Buri.
Mori mi?
Evet.
İsimlerimiz kafiyeli oldu he.
Aa, biz Duru ile Buri gibi olduk. Hadi gidelim.
Aynen öyle. Sıkı tutun, kabak kafam parlıyor bana bak çok.
Oo, burada bebek koltuğu yok mu dostum?
Dostum Sen bebek değilsin ki dostum.
Ama ben küçüğüm yani.
Şu bak kabak kafana güneş vuruyor, gözümü alıyor bak. Bak kaza yapacağız senin kabak kafan yüzünden.
Olsun. Anam. Sen bunu kullanmayı bilmiyor musun?
Bilmiyorum ya, ben daha uzaydan yeni geldim. Uzay arabası kullanıyorum ben.
Sakın gaz yerine frene basma. Fren yerine gaza basma.
Fren yerine debriyaja bassam.
Olmaz.
Aa bak Sky Teacher'ların kokusuna.
Aa lan tuzağa düştük.
Ulan inin lan aşağı. Bütün düşmanlarımız burada.
İnin lan bakayım.
Aa, ateş.
Siz kime ateş ediyorsunuz?
Sizi mahvedeceğim. Alın bakayım alın.
Anam!
Al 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 al.
Anam! Seni yeşil kafa.
Arkadaşlar sıkın sıkın. Uzaylılarla sen.
Aa, anlayamıyorum.
Aa, bebek sen de ateş etsene ya. Ne yapıyorsun? Armut gibi.
Benim silahım evde kalmış.
Armut gibi duruyorsun. Sıkın sıkın.
Galiba altıma yaptım.
Arkadaşlar uzaylılarla bir olmuş ya bebek.
Anam!
Ana.
Lan gelin lan.
Arkadaşlar ben arkalarındayım.
Anam!
Aa tamam.
Ha ha ha!
Ne yaptınız ya? Aa, kaçalım bebek.
Kalksana kalksana. Hadi ateş hadi.
Kaçalım olmadı, uzay gemimize binelim. Ben uzaylı arkadaşlarımı çağıracağım.
Uzay gemimize mi?
Gel hadi.
Beni de al.
Gel hadi bin hadi bin.
Hadi bindik.
Bir şey beceremiyorsun zaten.
Ulan gidiyorlar!
Hiçbir şey yaramıyorsun.
Kaçıyorlar lan!
Oo. Durun arkadaşlar durun. Teslim olun, gel in bakayım.
Rod dikkatli ol.
İn aşağı. Oo, ben bastım.
Görüşürüz bebek.
Aa, bu arabayı kullanmayı öğrendim he.
Anam!
Gördün mü? He bebek. Ama.
Gördüm de.
Ay sanırım tam iyi kullanamamışım ya.
Ana! Olamaz. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından oyuna ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.